Arabanın önü 2001, arkası 2003 ve sonrası kardeş. Bagaj kapağı lacivert. Sağ sol çamurluk, yani aracın arkası kırmızı kardeş.
Ana.
Şuradaki kaynağı gördün değil mi?
Evet abi.
Aracı buradan kesmişler. Yalnız 2001 modellerde yakıt depo kapağı yuvarlak.
Bir de anam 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 anam.
Bak burada puntolar kaybolmuş. Buradan kesilmiş Sıddıkçım. Bak şurada puntolar, orijinal puntoların yerleri var ama bak burada hepsi kaybolmuş.
Evet.
Buradan kesilmiş şuradan.
Punto yok.
Gördün mü ne kadar burada macun var, işlem var.
Belli zaten. Aynen.
Puntolar kaybolmuş.
Abi arabanın içi falan güzelmiş. Ali abi koltukta taşımaya falan bak lan bir.
Arabanın içi pırıl pırıl. Önü 2001, arkası 2003 ve sonrası.
Modelliymiş. Bu araba kaç para ki? Çok çok para isterler abi.
Makyaj yapmışlar. Normalde bu arabanın daha fazla para etmesi lazım değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. ZEPLİN OTO EKSPERTİZ Ali abi mükemmel bir araç getirmiş. Sıddık acil gelir misin dedi. Şu anda kamerayı açtık. Oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. ZEPLİN OTO Ekspertiz'e geldik arkadaşlar.
Sen de bilmiyorsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sıddıkçım hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Palio severiz.
Emektar Palyo.
Evet abi severiz. Zamanında çok aldık sattık abi.
Sıddıkçım, seni rahatsız ettim.
Estağfurullah abi, ne demek.
Ama önemli bir hususu vardı. Bunun da video çekilmeye değer olacağını düşündüm. En azından başkalarının kandırılmaması adına, dikkat etmesi adına senin de böyle video çekmeni uygun buldum.
Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Beraber hem arabayı inceleyelim hem de bu arabada ne var hikayesini bir dinleyelim.
Nece abi şimdi bu arabamız?
Şimdi Sıddıkçım, bu aracımız bizim bir tanıdığımızın, yakın akrabamızın talip olduğu, ayağımı yerden kessin diye alacağı bir arabaymış.
Tamam.
Bu araca talip oluyorlar. Sabah da bir tamirciye gidiyorlar. Arabada yağ yakma var mı, duman atma var mı, üfleme var mı? Motorunda yani masraf edeceği bir durum var mı diye götürüyor, tamircisine gösteriyor. Tamirci de hani yaşı itibariyle ufak tefek yağ kaçakları, baskı balatasının zayıflığını falan söylüyor ama yağ yakma, duman atma, üfleme yok, sıkıntı olmaz abi motoruyla ilgili diyor.
Motor iyi diyor.
Ondan sonra abim de bu arabayı alacak, almadan önce de ya içi rahat etmiyor, ben yine de diyor gideyim bir Ali'ye göstereyim. Arabayı bize getiriyor. Sana zahmet bir kaporta boyasına bakıver Ali dedi.
Tamam. Biz de kaporta boyadan girdik. Genel zaten eksperimiz komple detaylı oluyor.
Yalnız bu arabayla ilgili enteresan olan nokta şu. Şimdi aracımız 2001 model. Araç bize geldi. İncelemeye başladık aracı. Bu arada aracın ön kısmında motor kaputu, çamurluklar, ön panel, bunlarda sökme takma yok. Ama aracımızda komple boya var.
Orijinal.
Yalnız incelerken dikkatimizi çeken bir nokta, aracımız 2001 model. Yani önü 2001 model ama ilk dikkatimi çeken nokta şu oldu. Yakıt depo kapağı.
Evet abi.
Şimdi bu araba Fiat Palio 1.4 EL.
Tutulan paket.
Tutulan paket, klimalı. Yalnız 2001 modellerde yakıt depo kapağı yuvarlak.
Bir de anam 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 anam.
Dedim ki bu,
Hikaye başlıyor. Evet, buradan mı fark ettik önce biz?
evet buradan fark ettik. Şimdi abim de dedi ki çamurluk değişen.
Tamam hadi bu çamurluk değişmiş olsa eyvallah dedik. Yakıt kapağında buna göre bu yani 2003 modelini ya da 2003 sonrasını bulmuş da olabilir dedik.
Tamam.
Abi şöyle bir durum var.
Çamurluk değişen diye biz bu işe başladık.
Bagaj kapağı değişen, çamurluk değişen komple boyalı olarak biliyorlar arabayı. Araç sahibi de bu şekilde biliyor. Alacak abime de bu şekilde söylüyor. Bagaj kapağı değişen, çamurluk değişen ama hangi çamurluğun değişik olduğunu bilmiyor abi.
Tamam.
Dedim ki hadi bu çamurluk değişik, evet. Burada kesme yerleri var. Şöyle göstereyim bak, fitilleri açayım sana. Şimdi bak burada puntolar kaybolmuş. Buradan kesilmiş Sıddıkçım. Bak şurada puntolar, orijinal puntoların yerleri var ama bak burada hepsi kaybolmuş.
Evet.
Buradan kesilmiş şuradan.
Punto yok. Tamam.
Aynı zamanda alt kısımda da bak burada punto yok. Gördün mü?
Tamam. Evet abi.
Buradaki puntolar kendileri sonra yapmış. Normalde fabrikasyon punto aralığı bu kadar sık olmaz. Bunu kaportacı usta orijinale benzetmek için sık sık punto atmış. Normalde punto aralığı yaklaşık 5 santim kadardır. Bak burada da punto hiç yok.
Tamam abi.
Dedim ki hadi çamurluk bu. Arabayı incelerken geldik. Abi burada da yine aynı benzer bir durum var. Bak Sıddıkçım. Gördün mü ne kadar burada macun var, işlem var.
Belli zaten. Aynen öyle.
Puntolar kaybolmuş.
Tamam, punto yok. Aşağıda da yok.
Abi
Abi arabanın içi falan güzelmiş. Ali abi koltukların döşemeye falan bak lan bir.
arabanın içi pırıl pırıl. Bak buradan da kesilmiş.
Vur arabanı.
Dedik dur bakalım. Arabayı lifte kaldırdık sen gelmeden önce.
Evet abi.
Hikaye şu Sıddık. Arabanın önü 2001, arkası 2003 ve sonrası kardeşim.
Anam vallahi yeni makyajlı kasa.
İki arabadan bir araba yapmışlar. Arkayı makyajlamışlar kardeşim. Bagaj kapağı lacivert çıkma parça. Ama bir diğer konuda sağ sol çamurluk, yani aracın arkası kırmızı kardeşim.
Görebiliyoruz mu? Şimdi bagajına geldik arkadaşlar. Burası arabanın hissetmesi. Kiriko takımı falan var arabanın. Onlar falan güzel gözüküyor. Evet abi. Heh, buyur. Kırmızı şurada arkadaşlar. Şu değil mi abi?
Evet.
Kırmızı boyanın aktığı yer. Evet abi.
Şimdi bagajımız lacivert.
Bagajımız lacivert.
Arabayı lifte kaldırdığımda şuradan bak boya satmış, gördün mü bunu?
Evet, burada da kırmızılık var abi. Evet abi.
Şimdi lifte kaldıracağız aracı.
Aracın altına geldik. Evet abi.
Sıddıkçım şimdi aracın altında bak kardeşim.
Ana.
Şuradaki kaynağı gördün değil mi?
Evet abi.
Şimdi burası aracın semer dediğimiz arka kapının altında semer dediğimiz bağlantı yeri.
Tamam abi.
Aracı buradan kesmişler. Bak. Alttan şurada da kırmızı çıkıyor, gördün mü?
Evet abi. Kırmızı olsun, 5 fazla olsun Ali abi. <laughs> Hem de modelle 2003'e geçiyor bir de değil mi?
Ya orası <laughs> aynen öyle. Arkası 2003, önü 2001. Sıddıkçım semer kısmından bak burada zaten Dyson'ları görürsün.
Evet abi.
Buradan kesmişler kardeşim. Böyle ilerliyor. Burada da yine aynı şekilde bak.
Ana kırmızı kasıldı çıkıyor abi lan.
Kardeşim önü gri, arkası kırmızı aracın. Önü 2001, arkası 2003 ve sonrası.
Modelliymiş. Bu araba kaç para ki? Çok çok para isterler abi.
Makyaj yapmışlar. Normalde bu arabanın daha fazla para etmesi lazım değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> İşimiz şaka. Şöyle bir durum var. Şimdi bu aracın sahibi abi aracı alırken güven ticareti yapıyor ve güven ticareti kaynaklı şu an bir değer kaybına uğruyor.
<laughs> Maalesef.
Aynı zamanda morali de bozuldu. Ben video çekmek için rica ettim. Abi böyle böyle bir durum herkesin başına gelmiyor. Bak senin başına gelmiş, başkasının başına gelmesin. En azından insanları bilgilendirelim diye rica ettim.
Evet abi.
İlk önce razı olmadı. Sonra ikna ettik abi. Dedi ki biz videoya falan çıkmayız. Ben dedi böyle bir değilim. Gerçekten de kendi kullandığı, bindiği arabaymış. Yaklaşık 2,5 yıldır da kullanıyor bu arabayı. Dedi ben böyle anılmak istemiyorum. Videoda çıkmak istemiyorum.
O da haklı. Vallahi haklı.
Alıcı abim de aynı şekilde. Ya ben de çıkmayayım abim, ben itimat ediyorum abime. Ona da bu şekilde vermişlerdir arabayı diye. Alıcı abimiz de ben de çıkmak istemiyorum video dedi.
Vay be.
Onlar şimdi yemeğe gitti. Yemeğe gitmişken ben de seni çağırdım.
Biz çekelim dedik.
Bir videosunu çekelim dedim Sıddık.
Eyvallah abi. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz bu araba normalde 300 bin liralık araba. Ben ne diyorum? Ben Accent'i de 200 bin liralık Accent'i de ekspere sokmuştum. Bir değişen diye almıştık. 5 değişen çıkmıştı. Bu arabalar şimdi 300 bin liralık arabalar. Evet yani bazıları diyorlar ki arkadaşlar yani 300'lük araç ne olacak? Boyası iyi olsun, yürürü iyi olsun, motoru iyi olsun diyor ama arkası ekleme. Bir de şöyle bir durum oluyor. Şase falan çakılırsa, farklı şase olursa da change oluyor.
Change oluyor.
Change olunca da polis haber vermek zorunda kalıyoruz. Doğru mu?
Yani normalde yapmaları lazım ama işte onu herhangi bir kontrolde ya da muayene istasyonundaki kontrollerde eğer farkına varırlarsa tabii o zaman polis çağırıyor zaten muayene istasyonu çalışanları, arabanın change olduğunu anlıyorsa orada ya da tutmuyorsa o anda polis çağırıyorlar.
Araba elden gidiyor.
Olaya direkt emniyet el koyuyor.
Bu zamanda da araba elden gidiyor. Evet 300 bin lira araba ama yani bu arabayı 300 bin lira durumu olan alır. Doğru mu abi?
Tabii tabii.
300 bin lira durumu olan adam da bu arabayı alınca da yani bu araba o adam için kıymetli, değerli oluyor.
Sıddık'cığım herkesin parası kendine göre kıymetli kardeşim.
Aynen öyle abi.
Şöyle bir durum. Şimdi benim bu arabayı alacak gücüm vardır. Başkasının daha iyilerini alacak gücü vardır. Yani herkesin geliri eşit olmadığı için, kazancı eşit olmadığı için yani bu arabayı alacak abimizin gücü buna yetmiş. Böyle bir araba almış. Yani onun için bu para büyük para.
En kıymetli bu. Aynen öyle abi.
Yani herkesin para yani maddi boyutu kendisi için farklı değer arz ediyor, önem arz ediyor. Ya bu abimizin için de serveti diyebiliriz yani.
Diyebiliriz abi. Diyebiliriz. Arabayı da inan ki dışından boyası moyası inan ki güzelmiş. Yani kilometresi 253 binde. Koltukları da güzel. Bakın. Buyur abi. Koltuklarımız güzel. Kapı döşemelerimiz şöyle güzel. Aracın arka döşemeleri daha güzel. Hatta aracımız arkadaşlar şöyle bakın göstereyim. Klimalı. 1.4L tutulan paketi. Ama maalesef Son hüsran. Ali abi şimdi ticaret ne oldu abi? Kaldı mı?
Ticaret kaldı.
Ticaret kaldı.
Ticaret kaldı.
Vay kötü olmuş.
Yani
Arkadaşlar hepinize söylüyoruz. Lütfen alacağınız araçları mutlaka eksperlere götürün. Yani araç 200 binlik de olsa 400-500 binlik de olsa mutlaka ekspere götürün arkadaşlar. Şimdi hem ticaret kaldı ayrı, arabanın sahibinin araba başına kaldı orası ayrı. Bu adam bu arabayı bir daha nasıl satacak orası ayrı. Evet satar, her mal illa ki bir gün satılır ama yani bindiğiniz aracın kesik olması, ekli olması, önünün 2001 arkasının 2003 olmasında kimse istemez arkadaşlar. Hayırlısı olsun.
bu bizim karalama kağıdımız. Her araçta çalışma kağıdımız bu.
Evet abi.
Daha rapor kısmına doldurmadık bunu. Şöyle bir durum var. Anlattığım gibi bak arka çamurluk, sol arka çamurluk değişen, sağ arka çamurluk değişen, bagaj kapağı değişen.
Değiş.
Bak bagaj kapağımız lacivert.
Evet.
Aracımızın arkası kırmızı. Önü 2001, arkası 2003 sonrası. Şu işaretli olan, kalın işaretli olan yerlerden aracımız kesilmiş, eklenmiş kardeşim.
Kesmeye de.
Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, alacağınız arabanın ne olduğu önemli değil. Herkesin bütçesine göre bir araba seçeneği var. Ama para kolay kazanılmıyor. Lütfen araç alıp satarken bize gelmeniz önemli değil ama araştırın. Bu işi iyi bilen, erbabı, yorumları iyi olan ekspertizlere ille kurumsal olacak olmayacak diye bir kaidesi yok bunun. İşini iyi bilen, iyi yapan ustaları tercih edin. Gidin aracınızı ekspere gösterin. Yoksa yani işte yaşanan sorun bu. Değer kaybı olacak, abimin morali bozuldu, gerçekten mahcup oldu üstüne üstlük.
Ticaret kaldı.
Yani ticareti kaldı. Neresinin olduğu önemli değil ama lütfen iyi usta bulun, iyi ekspertiz bulun. Gidin aracınızı iyi bir ustaya gösterin arkadaşlar.
Ekspertize 3 lira, 5 lira, 10 lira neyse para verin. Bunu tabii tercih sizin. Hangi ekspert sokacağınız takdir sizin ama buna para verin.
Tabii.
Aracın ne olduğunu arkadaşlar bilerek alın abi.
Aynen öyle.
Abi çok teşekkür ediyorum. Bilgilendirdiğiniz için, uyardığınız için çok sağ ol abi.
Selamlar. Sağ ol Sıddık'cığım.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, ekli araç nasıl olur, ekli araç nasıl belli olur videomuzdan da bu kadar. Sizler için çektik, hızlı bir şekilde geldik. Kusura bakmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.